Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli emekçi işçi kardeşlerim. İkramiye ile ilgili artık yani ben de yoruldum. Çok fazla sorular geliyor hala. Yine de arkadaşlar son kez bilgilendireyim ve bununla konuyu kapatalım. Bu videoda hesaplaması dahil günlük yemeğinize kadar her şeyin, ikramiyenin her şeyini incini cincini bu videoda anlatacağım. Sizlerden ricam arkadaşlar, emek sarf ediyorum. Bundan dolayı öncelikle kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizdir. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim. Şimdi geçelim ikramiye. İkramiye arkadaşlar tüm kurumlar için otuz artı otuz. Bakın toplu işleminizde yazar. altmış da yazabilir, otuz da yazabilir. Yani otuz artı otuz diye de yazabilir. Bu ay Eylül ayında ikramiye alıyorsanız otuz günlük ikramiye alacaksınız. Günlük yemeğiniz, bakın hesaplaması bu şekildedir. Günlük yemeğiniz ne kadarsa bin üç yüz yetmiş sekiz de olabilir, bin üç yüz otuz üç de olabilir. Ee, daha zam almamış da olabilirsiniz bin yüz beş veyahut daha yeni zam aldınız Eylül'de bin üç yüz yedi de olabilir. Bundan dolayı arkadaşlar yüzde yirmi yedi vergi diliminde ne kadarsa günlük yemeğiniz onu buluyorsunuz öncelikle. Sonra ise yüzde, yüzde otuz diyecektim. Çarpı otuz. otuza çarpıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir hesaplama yoktur. İkramiye bu şekilde bulunur. Öncelikle günlük yemeğinizi yüzde yirmi yedi vergi diliminde buluyorsunuz. Sonra çarpıyorsunuz otuza, bu kadar. Şimdi geçelim ne kadar alacaksınız. Öncelikle biliyorsunuz maalesef ki yüzde yirmi yedi vergi dilimindeyiz. Bundan dolayı eğer ki günlük yemeğiniz bin üç yüz yetmiş sekiz T L ise alacağınız ikramiye de yirmi beş bin üç yüz kırk dokuz T L olacaktır. Eğer ki yüzde on beş vergi dilimi veya yüzde yirmi vergi dilimindeyseniz bu mümkün değil. Veyahut, e, kurum yeni olabilir, işe yeni girmiş olabilirsiniz ama günlük yemeğiniz bin üç yüz yetmiş sekiz T L ise yüzde on beş vergi dilimindeyseniz yirmi dokuz bin beş yüz yetmiş sekiz T L, yüzde yirmi vergi diliminde ise yirmi yedi bin sekiz yüz on T L alırsınız. Burada önemli nokta günlük yemeğinizdir. Devlet kurumlarının yüzde doksanlık kısmı yüzde yirmi yedi vergi diliminde ikramiye alacaklardır. Ayrıca arkadaşlar bu çok önemli, giyim yardımı. Giyim yardımı çoğu kurumda her ay ödenir. doksan sekiz liradır. E, değişebilir. Toplu olarak ödenen Milli Eğitim Bakanlığı'nda ödeniyor. Başka, e, hatırlamıyorum. Şu an Milli Eğitim Bakanlığı'nda maaşa ek, e, giyim yardımı da ödenecektir. Bu da arkadaşlar bin dokuz yüz otuz T L olacaktır.
Şimdi geçelim hesaplama. Bakın nasıl hesaplanıyor. Bakın bin üç yüz yetmiş sekiz nokta altmış dört T L alıyorsunuz. Bakın verilecek gün sayısı otuz. Bu toplu iş sözleşmesinde otuz artı otuz veyahut altmış yazabilir. Önceden, e, yirmi artı yirmi idi. Bazı kurumlarda çok şükür o da düzeltildi, eşitlendi. Vergi dilimi yüzde yirmi yedi vergi dilimindedir. Hesaplama arkadaşlar bakın brüt olarak eğer ki bunu bin üç yüz yetmiş sekiz nokta altmış dördü otuz ile çarparsanız alacağınız ücret kırk bir bin üç yüz elli dokuz nokta yirmidir. Bunun yüzde yirmi yedi vergi dilimini bulursanız bakın S K primi beş bin yedi yüz doksan nokta yirmi dokuz, işsizlik sigortası primi dört yüz on iki, gelir vergisi dokuz bin dört yüz doksan bir nokta doksan dört, damga vergisi üç yüz on üç nokta doksan iki, net elinize T D yazıyor ama bu ikramiyedir. Net elinize geçecek ikramiye ise yirmi beş bin üç yüz kırk dokuz nokta kırk yedi olacaktır. Eğer ki arkadaşlar günlük yeminiz bin üç yüz otuz üç nokta yetmiş yedi T L ise verilecek gün sayısı otuz gün, vergi dilimi yüzde yirmi yedi vergi diliminde brüt olarak kırk bin sıfır on üç nokta on alacaksınız. S K primi beş bin altı yüz bir nokta seksen üç T L kesiliyor. İşsizlik sigortası primi dört yüz nokta on üç, gelir vergisi dokuz bin yüz seksen üç nokta sıfır bir, damga vergisi üç yüz üç nokta yetmiş T L kesiliyor. Elinize alacağınız, yani bu ay alacağınız net ikramiye ise yirmi dört bin beş yüz yirmi dört olacaktır arkadaşlar. Günlük yevmiyeniz eğer ki bakın tekrar gösteriyorum, bin üç yüz otuz üç nokta yetmiş yedi T L ise alacağınız ikramiye de yirmi dört bin beş yüz yirmi dört nokta kırk üç T L olacaktır. Daha yeni zam aldı bazı kurumlar. Eylül zammı ile alacak ikramiye ne kadar olacaktır? Günlük yevmiyeniz bin üç yüz yedi nokta elli yedi T L. Verilecek gün sayısı otuz gün. Vergi dilimi yüzde yirmi yedi vergi diliminde. Bakın hesaplama brüt T diye çarptığınız zaman otuz dokuz nokta iki yüz yirmi yedi nokta on yapıyor. Kesilenler S K primi yüzde on dörtten beş bin dört yüz doksan bir nokta yetmiş dokuz. İşsizlik sigortası primi üç yüz doksan iki nokta yirmi yedi, gelir vergisi dokuz bin iki nokta altmış iki, damga vergisi iki yüz doksan yedi nokta yetmiş üç. Net ikramiye ise günlük yevmiyeniz eğer ki bin üç yüz yedi ise yeni zamla alacağınız ikramiye ise yirmi dört bin kırk iki nokta altmış sekiz T L olacaktır. Bakın yavaş yavaş düşüyor, görüyor musunuz? Ne olacak halimiz bakalım. Ek protokol de yok. Yani eşitsizlik yok. Biri bir işçi arkadaşımızın bin üç yüz yetmiş sekiz T L alırken diğer işçi arkadaşlarımız alıyor bin üç yüz yedi. Arada sadece günlük yevmiye diyorum. Arada sadece günlük yevmiye derken Günlük yetmiş lira fark var. Yani düşünün, yetmişi çarpın otuza, yani çok fazla, iki bin yüz. iki bin lira yani fark var arada. Bence çok fazla. Böyle olmaması gerek. İşçi arasında ayrımın yapılmaması gerek. Tüm kurumların zam alma tarihinin aynı olması gerektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı, güzel günler diliyorum hepinize.